Evet tamam.
Sen gel buraya, sen bana bak.
Şeyin oraya. Mühimmat anlamında bir şey kalmadı. Ya hücum yeleğinizi çıkarmayın, olduğu gibi verin olmaz. Yani bayağı doluysa şarjör yok. Onunki doluysa siz
Sakın patlatmayın, panik yapar.
Allah Allah ismi geliyor ya. Şu halimize bak.
Aynen abi ya.
Ya şu halimize bak.
Silahla oynayıp yani.
Bizi şu duruma düşürelim. Yazık günah değil mi? Şeye gidiyoruz ya, çıkarmışlar.
Tatbikata çıkıyoruz ya.
Tatbikata gidiyoruz ya.
Görevli polis arkadaşım başkası almasın.
Abi bunlar en azından nezarete gidiyor. Sen bir sürü şehit vermişsin yani. Bunlar en fazla nezarete gidiyor.
Bunu kontrol ettin mi?
Var mı silah başka içeride? Verin beylik tabancalarını.
Yok benim yok. Arkada kimse yok. Ver hepsini abi. Bir şey kalmadı değil mi araçta?
Yok. Şalteri kapatacağım.
Kapat. Kapat kilitle.
Bu ne? Şalter?
Camı da yok, camı da yok.
Abi gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya?
Çekme ya, çekme ya.
Ne yapıyorsun Çekiyorsun ya bir de.
Çekme.
Amirim burası tamam.
Niye çekiyorsun?
Abi böyle bir şey mi var ya? Gözünüzü seveyim, bu nedir ya? Bari siz müdahale ettirmeyin.
Bunlar emir kulu olduğundan değil mi?
Ya abi.